Evet arkadaşlar, bu balonları tamamladım. Birazdan Hiranur'u çağıracağım ve onunla güzel bir etkinlik yapacağız. Ah! Ya sizin burada ne işiniz var ters yüz ekibi? Bakar mısın nasıl oynuyorlar? Sağ sol sağ sol. Oyna oyna. Hoppa Gandas'ta. <laughs> Hiranur.
Efendim anne.
Annem baksana, ters yüz ekibi gelmiş buraya. Sen de onlarla birlikte oyna. İyi oyna annem, iyi oyna. Akşam yemekten sonra güzel spor gider. Bak bak. Durdular. Devam et. Bakar mısınız arkadaşlar? Üzüntü, öfke, tiksinti, neşe, korku hepsi yan yana gelmiş dans ediyorlar. Neyse. Durun arkadaşlar, bunlar bir köşeye çekilsin. Şimdi Hiranur, birazdan seninle güzel bir etkinlik yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet anneciğim. Onları bir gönderdim. Onlar birazdan tekrar gelecek gibi gözüküyor. Çünkü tiksinti balonu, neşe, üzüntü, öfke ve korku balonu var burada. Sen bunlardan hangisini patlatırsan o gelecek. Bir şey eksik ama sanki.
İğne.
Evet, iğnemiz nerede? Aa tamam, iğne şurada, görebiliyor musun anneciğim? Hiranur, şimdi oyunumuz şöyle. Tiksinti var. Diyelim ki tiksintiyi patlattın. Birdenbire her şeyden tiksineceksin. Ondan sonra neşemiz var. Her şeye neşeleneceksin. Ay bilmem güleceksin, eğleneceksin. Üzüntü var sonra da. Üzüleceksin. Ondan sonra öfke var. Her şeye sinirleneceksin. Korku da var. Her şeyden korkacaksın. Bunları yapmaya hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, şimdi hangisini seçmek istersin?
Öfke.
Öfke mi? Kızgından mı başlayacaksın? Bir dakika. Şöyle yapalım mı? Yavaş yavaş böyle köşeden geç. Ben sana dur dediğim zaman seç. Olur mu? Böyle daha güzel olur. Şimdi iğneyi bana getir anneciğim. En köşeye geç. Seçmeye başla, elini götürmeye başla ki ben sana dur diyebileyim. Dur. Üzüntü. Üzüntüyü patlatacağız. Bakalım, iğneni al. Şimdi 1, 2, 3, patlat. Patlat. Ay. Bak, oh! Hiranur, canımı acıttın. Canımı acıttın. Üzülme, hayır, şakasına söyledim. Neden üzüldün şimdi sen? Hiranur, şaka yapmıştım anneciğim. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel, üzülme anneciğim, şakasına söylemiştim ben. Bence sen hemen git neşeyi patlat. Hemen neşen yerine gelsin. Patlat patlat.
Çok eğlenceliydi. Çok eğlenceliydi değil mi?
Evet.
Biraz fazla ses çıkarıyor ama bu. Üzüntün geçti anneciğim. Farkında mısın?
Evet.
Neşeli oldum birdenbire. Çok güzel. Ama şunu düşünüyorum. Üzüntü böyleyse öfke, korku veya tiksinti. Hayır hayır. Bir dakika hayır. Neşen şu an yerindeyken seninle eğlenmek istiyorum. Az önce üzülmüştüm balon suratıma geldi diye. Doğru değil mi?
Doğru.
Şimdi şöyle yapalım. Neşeden sonra bence tiksinti yap. Öfkeyle korku en sona kalsın istiyorum. Ne dersin?
Hazır.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1 patlat. Bir dakika. Bir dakika sakin. Kusma. Kusacak mısın? Kusacak mısın? Kusacak mısın? Kusma. Hayır kusma. Hiranur kendine gel. Hemen koş koş korkuyu patlat. Korkuyu patlatman lazım anneciğim.
İniyorum.
<laughs> İğnen nerede? Ya inanmıyorum, iğneyi kaybettik. Birazdan kusacaksın şimdi eve. İğneyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hiranur kendini tut ne olur. Şuralarda bir yerde. Buldum, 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 buldum. Buldum hemen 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 hemen. Öfke ya da korku patlat. Sakin ol, sakin ol. Bir dakika sakin ol. Az önce kusuyordun. Ne oldu şimdi durduk yere? Hiranur sakin ol. Sakin ol. Bir dakika seni şurada tutalım. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Her şeye sinirlenme. Her şeye sinirlenme. Hiranur. Hiranur sakin olur musun? İnanmıyorum Hiranur. Hiranur. Anneciğim sakin ol. Ya ne oldu sana böyle? Ya bir şey söyleyeceğim. Evi dağıt. Hayır hayır hayır. Evi dağıtacaksın. Sakin ol sakin ol. Kalk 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 kalk. Kalk anneciğim bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Korkuyu patlat hemen. Korkuyu patlat hemen. Korkuyu patlat. Ah! Sakin. Korkma korkma. Korktun mu? Ne oldu Hiranur? Ne oldu? Buraya gel buraya gel buraya gel. Korkma anneciğim. Hiranur buraya gelir misin? Korkma anneciğim gel. Gel buraya gel. Şimdi bunların hepsini sökeceğim arkadaşlar. Hiranur bilincini kaybedecek neredeyse. Bir dakika buraya gelir misin? Gel anneciğim korkma. Elini ver, elini ver, elini ver. Korkma, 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 korkma. Korkma anneciğim. Anneciğim ben üzülüyorum. Korkma şöyle. Gel buraya gel. Gel. Korkma, korkma buraya gel. Ya bıktım şunlardan. Bu nasıl bir etkinlik ya? Bu nasıl bir etkinlik? Buraya gelir misin? Gel anneciğim gel. Gel annem benim. Gel gel korkma. Geç şuraya otur. Geç şuraya otur. Kendine geldin mi birazcık? Of bu neydi, ben sana etkinlik yaptım ya.
Beni sevmedim.
Hiranur bakar mısın? Gelmişler gene. Korku burada, öfke burada, tiksinti burada, ters yüz burada.
Neşe burada. Bu nasıl bir yüz ya? Her şeye dönüşüyorsun ya. Oyna oyna. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bu tüm duyguların hepsinin bir insanda olması çok güzel değil mi? Bu... Devam et anneciğim. Oyna oyna. Ya şunlara bakar mısın? Yüzsüz gibi bir de oynuyorlar ya. Az önce kızım burada mahvoldu ya. Şuraya bak. Sağdan soldan oyna. Evet arkadaşlar, bu bizim ters yüz etkinliğimizdi. Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Çok iyi mi?
Neşe'yi daha çok sevdim.
Neşe'yi daha çok sevdin. Neşe bence oyunu daha çok seviyor gibi. <laughs> Bakar.
Oh, çok yoruldum.
Ah, şunlar gitti.
Terledim de.
Gönderdim.
Sonra niye gönderdin? Oynayacaktım.
Annem akşam akşam başıma gelene bakar mısın ya? Az önce ne tepkilerle karşılaştım. Hem üzüldün hem korktun hem yani tiksindin. Az daha evin içine kusuyordun ya. Hayır, onu geçtim. Yatağın üstünde tepiniyordun. Hiç normal değildi ya. Ben bilmiyorum, az önce bak bir dakika bir şey söyleyeyim. Hiranur. Ne oldu gene? Hiranur? Şaka yapıyorsun bana. Şaka yapıyorsun bana. Sakin ol. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hiranur, bir şey daha sormak istiyorum kapatmadan. Ters Yüz ekibinden en çok hangisini seviyorsun?
Kızgın.
Kızgın mı? Videonun ortasında şöyle dediğini duydum da. Dedin ben Neşe'yi daha çok seviyorum sanki, öyle bir şey mi duydum?
<laughs>
Kızgın olmayı mı seviyorsun?
Evet. Bir de Neşe.
Her Neşe.
Tiskinti.
Yok, ben de aynı şekilde sadece Neşe'yi seviyorum.
Neşe.
Arkadaşlar, siz Ters Yüz ekibinden hangisini seviyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Yorumlar açık olursa yazabilirsiniz.
Evet, yorumlar açık olursa yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.